Merhaba, bugünkü sohbetimize hoş geldin. Ee, masamızda bugün dev bir konuk var.
Oo, kimmiş bakalım?
Miguel de Cervantes Saavedra'nın o ölümsüz eseri, yani Don Kişot.
Ha, evet. Gerçekten devasa bir konu.
Aynen. Amacımız da bu, yani bu hacimli romanın ruhunu biraz yakalamak. Ana damarı ne, karakterleri nasıl, e, neden hala bu kadar canlı, onu anlamaya çalışacağız birlikte.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani Don Kişot dediğimizde sadece bir hani şövalye romanı parodisi akla gelmemeli.
Evet, çok daha fazlası var aslında.
Çok daha fazlası. İnsan doğası var, e, idealizm, gerçeklik, zamansız bir sorgulama aslında. Gel, biraz aralayalım bu katmanları.
Peki, hikayenin merkezine gelirsek Alonso Quijano var, değil mi? Yani bizim Don Kişot'umuz.
Evet, ta kendisi.
O kadar çok şövalye romanı okuyor ki e, sonunda işler biraz karışıyor sanırım. Aklını yitiriyor adeta.
Hem de nasıl. Kendini bildiğin gezgin bir şövalye, yani Don Kişot olarak görüyor.
Ve yanına da Sancho Panza'yı alıyor. O da tam tersi, değil mi? Ayakları yere basan, pragmatik biri.
Aynen öyle. Tam bir zıtlık. İşte bu ikili romanın şey temel dinamiğini oluşturuyor bence. Cervantes müthiş kullanmış bunu.
Nasıl peki? Yani bu zıtlık neyi anlatıyor bize?
Şöyle düşünelim, Cervantes bu iki karakter üzerinden bir yanda idealizmin o saf, hatta bazen naif coşkusunu, diğer yanda da hayatın o katı gerçeklerini, yani materyalizmi çarpıştırıyor sanki.
Hmm.
Don Kişot'un dünyayı illa o şövalye gözlükleriyle görme ısrarı var ya,
Evet, komik durumlar yaratıyor.
hem güldürüyor hem de aslında biraz e, düşündürüyor. Trajikomik yani. Belki de yazar burada hani o dönemin biraz da suyu çıkmış şövalyelik anlayışıyla inceden dalga geçiyor.
Anladım, bir eleştiri var yani.
Tabii ama sadece o değil. Bir yandan da şeyi sorgulatıyor. İnsan bir ideal uğruna nereye kadar gidebilir? Hatta kendini kaybedebilir mi bu yolda? Şunu soruyorsun ister istemez. İdeallerimiz mi bizi ayakta tutuyor, yoksa gerçeklerden koparıp daha mı savunmasız bırakıyor?
Çok doğru. Don Kişot'un maceraları da zaten bunu gösteriyor sanki. Hepsi akılda kalıcı.
Kesinlikle.
İşte o kendini şövalye ilan ettiği han sahnesi mesela. Ya da yel değirmenleri, dev sanıp saldırması.
Evet, en bilineni o belki de.
Sonra kürek mahkumlarını kurtarması ama sonra onlardan dayak yemesi. Bunlar hep onun dünyayı nasıl e, bambaşka gördüğünü gösteriyor.
Niyeti hep iyi aslında, değil mi? Adalet arıyor kendine göre.
Evet ama sonuçlar Genelde tam tersi, fiyasko oluyor. O hizmetkar Andres olayı mesela, çocuğu efendisinin dayağından kurtarayım derken,
Daha beter olmasına sebep oluyor. Çok trajikomik bir anı.
işte bu sahneler Don Kişot'un gerçeklikle bağının ne kadar koptuğunu çok net gösteriyor bence.
Kesinlikle vurguluyor. Onun kafasındaki adaletle dünyanın gerçekleri arasında dağlar kadar fark var. Ama Cervantes sadece güldürmüyor tabii.
Ne yapıyor başka?
İşte onur, şeref, aşk gibi kavramları da didikliyor sanki. Özellikle o hayali sevgili Dulcinea del Toboso figürü.
Hah, evet Dulcinea. Aslında sıradan bir köylü kızı ama Don Kişot onu bir prenses gibi görüyor.
Aynen. Cesaret kavramı da öyle. Bir de ara anlatılar var. Onlar da çok ilginç. Marcela'nın hikayesi mesela.
Aa, evet, o da dikkat çekiciydi. Güzelliği yüzünden suçlanan ama kendi özgürlüğünü savunan bir kadın karakter.
Tabii. Romana farklı bir derinlik katıyor bu tür yan hikayeler.
Peki ya romanın yapısı, iki bölümden oluşması ve ikinci bölümün yazılma hikayesi, o da ilginç değil mi?
Sahte bir devam kitabı çıkmış galiba. Evet, Avellaneda'nın sahte Don Quixote'u. Bu durum Cervantes'i ikinci bölümü yazmaya itiyor bir bakıma ve ikinci bölümde yaptığı şey inanılmaz modern.
Neydi o?
Karakterler, yani Don Quixote ve Sancho, ilk bölümün yayınlandığını, insanların onları tanıdığını, hikayelerini okuduğunu öğreniyorlar.
Ciddi misin? Kendi hikayelerin farkındalar yani.
Aynen öyle. Düşünsene, karakterler kendi edebi varlıklarının farkına varıyor. Cervantes halkın karakterleri nasıl algıladığını, onlar hakkında ne konuştuğunu alıp metnin içine yerleştiriyor.
Müthiş bir şey bu. Meta kurgu resmen.
Tam olarak öyle. Avellaneda'ya karşı da bir nevi kendi eserini savunuyor. Sonunda Don Quixote'u öldürmesi de bence şey, yazarın kendi eserine son noktayı koyma, kontrolü tamamen ele alma ve başka taklitlerin önünü kesme hamlesi.
Anladım. Yani mizahın, parodinin arkasında aslında çok daha derin katmanlar, yazarın kendi hayatından süzülen bir bilgelik ve hatta toplum eleştirisi var.
Kesinlikle var. Cervantes'in kendi hayatı da maceralı biliyorsun. Esaretten savaşa. Bunların izleri de var romanda.
Sonuç olarak baktığımızda Don Kişot gerçekten de yani üzerinden yüzyıllar geçmiş ama hala taptaze. Hem güldürüyor hem düşündürüyor. İnsan ruhunun o karmaşık dehlizlerine, ideallerle gerçekler arasındaki o bitmeyen gerilime ayna tutuyor sanki.
Çok doğru. Belki de bu sohbetten sonra kendine sorman gereken temel soru şu. Kendi hayat yolculuğunda ne kadar Don Quixote'sun, ne kadar Sancho Panza?
Hmm, güzel soru.
Yani seni hayata bağlayan şey o sarsılmaz ideallerin mi? Yoksa ayaklarını yere bastıran, her şeye rağmen devam etmeni sağlayan o gerçekçilik mi? Bu dengeyi nerede kuruyorsun ya da kurabiliyor musun?
Düşündürücü gerçekten. Evet, bir yorum saatinin daha sonuna geldik sanırım.
Evet, zaman akıp geçmiş yine. Yeni romanlarda farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.